Evet, teşekkür sözlerin için. Ee, dediğiniz gibi hani çok mutluyuz, gururluyuz. Kaldık. Daha işimiz bitmedi. Bugün e, tabii ki keyfini yaşayacağız, sevincini yaşayacağız. Çok kısa bir süre sonra tekrar e, diğer maçımıza odaklanmamız gerekiyor. E, takım olarak güzel mücadele verdik. Zaman zaman e, iyi oynayamadığımız anlar oldu ama hem savunmadaki arkadaşlarımın mücadelesiyle hem takım olarak vermiş olduğumuz mücadeleyle e, bu turu atlamasını bildik. Ama ayaklarımızın yere sağlam basması gerekiyor. Ee, İnşallah sonuna kadar gitmeyi hedefliyoruz. Yani e, kampın başından beri bir ufak bir sıkıntıyla uğraşıyorum aslında. Ama hem hocalarımız hem sağlık ekibimiz bu konuda e, bana gereken bütün desteği sağlıyorlar. E, o yüzden şu anda bir sıkıntı yok. İnşallah devam edeceğiz.
Hollanda ile oynayacağız. Net bir skorla geçtiler bugün. Hollanda maçı hakkında neler?
Yani artık e, bu saatten sonra, yani bu seviyeden sonra herhangi bir ülke fark etmiyor. Hepsi zor geçecek maçların. Ee, yine zor bir maç oynayacağız ama bugün organizasyon olarak çok zor bir takıma karşı oynadığımızı düşünüyorum. Avusturya'da e, hem organizasyon olarak hem de birbirleriyle beraber yıllardır oynadıkları için hem de hocaları iyi bir hocaları var. Bugün çok zor bir maçtı. Tabii ki diğer maçta zor olacak ama e, artık hem bu maçın vermiş olduğu özgüvenle hem de şu anda e, yaşadığımız sevinçle beraber inşallah diğer maça da iyi bir şekilde hazırlanıp sonuna kadar gitmeyi hedefliyoruz.
Var mı arkadaşlar?
Tamam.
Teşekkür ederiz. Teşekkür
Teşekkür ederim.
Bazen imkansızları başarırsın. Bu kurtarışın da onlardan biri oldu. Bu maçtaki kurtarışını tüm kurtarışların arasına hangi sıraya koyarsın?
Yani hem milli takım olması sebebiyle hem de şu anda e, yani yaşadığım duyguları da ön plana alırsak tabii ki şu an ilk sıraya koyabilirim.